Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Yeni bir günde tekrar yeni bir model anlatımı ile birlikteyiz. Ben lastik yerine kullanabileceğiniz ve erkek örgülerinde de kullanabileceğiniz lastik görünümde, saç örgüsü görünümde bir model anlatmak istiyorum sizlere. Öncelikle modelim 4 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 4 ilmek ve katlarını hesapladıktan sonra artı 3 ilmek ilave ederek sayınızı hesaplayabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresi ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. İlk ilmeğimi, kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Birer tane ben kenar ilmeği bıraktım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ördükten sonra bir tane ilmek doluyorum ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Daha sonra bu 3 ilmeğin ilk başındaki 2 tane ilmeğini tekrar düz olarak örüyorum. 3 ilmeği bakın 2 ilmeğe düşürdüm. Başında doladığım ilmekle birlikte tekrar 3 taneye çıkartmış oluyorum. Ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Modelimin arasında bir tane ters ilmeğim var. Tekrar bir tane ilmek doluyorum. 1, 2, 3 tane ilmeği birlikte arkadan aynı düz örer gibi birlikte topluyorum. Daha sonra bu 3 ilmeğin ilk 2 tanesini tekrar düz örer gibi arkadan girerek bir kez daha örüyorum. Ve ilmeklerimi çıkartıyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. Bir doladım. 3 ilmeği birlikte ördüm. Sonra aynı 3 ilmeğin ilk 2 tanesini bir kez daha örüyorum. Burada bir tane ilmeğimi yok etmiş oluyorum. Aynı zamanda doladığım ilmekle sayımı eski haline getirmiş oluyorum. Bir ters, bir dola, 3 ilmeği birlikte ör. Sonra ilk iki ilmeği bir kez daha düz ör. Bir tane ters örüyorum. Bir tane de kenar ilmeğimi düz örerek ön yüzden birinci sıramı tamamlıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu aradaki devam eden düz ilmeğimi bir tane düz olarak örüyorum. Bu ara ilmeğini ördükten sonra ipimi arkadan ön tarafa gelecek şekilde bir kez doluyorum. Ve 1, 2, 3 tane olan ilmeğimi, bakın bu 3 tane ilmeğin içerisine bir önceki sırada doladığım ilmek de dahil olacak. Hepsini birlikte ters olarak örüyorum.
Daha sonra bu başlangıçtaki bulunan iki ilmeği bir kez daha ters olarak örüyorum ve bırakıyorum. Aradaki bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Arka yüzdeyim. Dolamalarımı arka taraftan ön tarafa gelecek şekilde yapıyorum. Ve buradaki ilmeğimi elimle tutuyorum. Bakın ipimi de öne aldım. 3 ilmeğimi birlikte ters örer gibi topladım. Sonra ilk iki ilmeğimi bir kez daha ters örer gibi örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Arka yüzde dolamalarımız arkadan öne gelecek şekilde olmalı. 3 ilmeği birlikte ters örüp ilk iki ilmeği bir kez daha ters olarak örüyoruz ve ilmeklerimizi bırakıyoruz. Arka yüzde de ön yüzde de aslında yapılan işlem aynı. 3 ilmeği birlikte örüyoruz. Sonra burada bakın bitiş kenarında düz ilmekten sonra artırma yapmadan kenar ilmeğini örerek kapatıyorum. Ön yüzde ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arka yüzde de ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Ön yüzde arka tarafa gelecek şekilde ipimizi doluyoruz. Sonra bakın 1, 2, doladığım ilmek 3. Üçünü birlikte düz örer gibi topluyorum. Daha sonra ilk ikisini bir kez daha düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var. İpimi arkaya gelecek şekilde doluyorum. 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra ilk iki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İlmeklerimi bırakıyorum. Sürekli aynı bu şekilde devam eden bir örgü modeli. Lastiklerde kullanabileceğiniz gibi boyunluk, şapka gibi örgülerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Üçünü birlikte ördüm. İlk ikisini bir kez daha örerek bu üç ilmeği de bırakıyorum. Arkadan da bir kez daha görelim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Arka tarafta arkadan öne gelecek şekilde ipimizi doluyoruz ve 1, 2, 3 ilmeği birlikte ters örüp ilk iki ilmeği bir kez daha ters örüyoruz ve bu üç ilmeği bırakıyoruz.
Bu şekilde iri saç örgüsü görünümünde bir model oluyor. Burası modelimin arka tarafı.